Gençler kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Gördüm, çok iyi oldunuz.
Teşekkür ederim.
Ahmet abi nasılsın?
Evet, Türk bayrağı gibisin. Burak ne yapıyorsun yavrum?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Kolay gelsin.
Oo, adam gelmiş.
Ne yapıyorsunuz? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, biz de e, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutluyoruz. E, dün çelenk koymayla başladık. E, sabahleyin törenlerimizi yaptık. Coşkulu bir şekilde tüm okullarımız katılarak yaptık. Biraz önce de gençlerimizle, halkımızla beraber Fener Alayı'nı düzenledik. Şimdi de burada her kesimden vatandaşlarımızla, sadece il yönetimi protokol değil, tüm kesimden vatandaşlarımızla, S T K'larımızla, meslek gruplarıyla beraber e, bir kaynaşma, e, bir bir araya gelme, e, Cumhuriyeti yad etme, Kur'anları yad etme, e, bir dediğimiz gibi birlik beraberlik olması için bir araya gelmiş bulunuyoruz. E, Cumhuriyet'in kurulmasında emeği geçen başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Şehitlerimizi, gazilerimizi. Bu vesileyle geçen hafta e, menfur bir saldırı sonucu kaybettiğimiz, TUSAŞ'a yapılan saldırıda kaybettiğimiz şehitlerimizi de rahmetle anıyoruz. Birliğimizin, beraberliğimizin daim olmasını ümit ediyoruz, temenni ediyoruz. Onun için çalışacağız. Her türlü iç dış odaklara inat, Cumhuriyetimiz güçlenerek ilelebet yoluna devam edecek. Yetiştirdiğimiz, yetiştireceğimiz genç nesiller onu sonsuza dek taşıyacaklar inşallah.
Tüm dünya
Evet, tüm dünyada coşkuyla e, başta başkentimiz ve illerimiz olmak üzere tüm dünyada, Azerbaycan'da, Kıbrıs'ta e, temsilciliklerimizde, tüm dünyadaki temsilciliklerimizde coşkuyla kutlanıyor.